Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yalnız Gamer. Bugün sizlerle birlikte en saçma videomu sizlerle paylaşacağım. Ve arkadaşlar Ultimate e, montaja hazır mısınız? Tilki kanalından aldım. Neo hakkındaki gerçekler adlı videomuza bakalım arkadaşlar. Bu arada onun kanalını da göstereceğim arkadaşlar ki birim bir şeyler yemek istemiyorum. Rahmet olası şapşikom. O zaman arkadaşlar çok saçmalamadan videomuza başlayalım arkadaşlar. Alttan bir şey geldiyse, indirme linki geldiyse, bir şey geldi. Arkadaşlar çok özür dilerim ya, görüntü kirlili oluşlar. Neyse arkadaşlar, saçma konuşmamızı bırakıp bir başka saçma konuşmamızı başlatalım.
Selamlar hepinize. Sevdiğim ve takip ettiğim eleştiri kanallarından
Selamlar hepinize. Sevdiğim ve takip ettiğim eleştiri kanalları. Vay canına.
biri olan Neo hakkında biraz araştırma yapmak istedim. Fakat bulduklarım gerçekten beni o kadar şaşırttı ki... Neyse abi.
Şaşırtmaya, şaşırmaya hazır mısınız arkadaşlar? Introya giriyor kardeşimiz.
Introyu. Arkadaşlar kasmayın bu kadar. Sakin olun birazcık. Relax baba. Introdan önce söylediğim her şeyi bir kenara bırakın. Sevdiğim ve takip ettiğim eleştiri kanallarından biri olan Neo hakkında biraz araştırma
What the fuck? Ne o? Ne o? Ne o dedi arkadaşlar şu anda. <laughs> İzleyen yok değil mi bizi? Illuminati falan ya. Tamam tamam güzel, devam edelim, başlayalım.
yapmak istedim sadece. Fakat bulduklarım gerçekten beni o kadar şaşırttı ki size anlatamam. Neo hakkında araştırmalar yaparken bir videoya rastladım. Bir dostumuz Neo'nun Gerçek Yüzü adlı bir video yayınlamış. E tabi ben de doğal olarak içinde bulunduğum meraktan tıklayıverdim ve videoyu izlemeye başladım. Hatta gelin
Arkadaşlar bu videoyu izlerken sesinizi açmayı unutmayın. Ee, ses gelmiyor olabilir.
hep beraber izleyelim.
Sen şehrin ihtiyacı olan kahramansın.
What? Bu ne dedi şimdi arkadaşlar? Sen şehrin ihtiyacı olan kahramansın. Sen şehrin kahramanısın. Şehir senden yaşamaz, sensiz yaşamaz. Sen sensiz bir şehir, hayat damarlarından biri kopmuş bir şehir demektir. Arkadaşlar <laughs> devam edelim.
Merhaba dostlarım. Mavi anahtarlığı yutarsan eleştiri videosu yapacaksın. Kırmızı pili yutarsan oyun videoları çekeceksin. Oğlum niye hepsini aldın? Neo Toprağı hiç sevmiyorum dostum. Birinin ona haddini bildirmesi lazım. Yani adını Neo ve Toprak yaparak ikisi birden olduğunu iddia edemez, anlatabiliyor muyum? La toprağım. Toprağım bir bak hele.
Arkadaşlar ben bu çocuğu ilk başta Neo sanmıştım. Fakat sonra anladım ki videoda belirli ayrıntılar vardı. Videonun beynimize
Şşş, çok bağırma. Çok bağırma. Subliminal mesajlarla Beynimizin yıkanmasını istemiyorsak e, şimdiden küçük yaştaki arkadaşlarımız, e, izleyicilerim çıkabilir arkadaşlar. Devam edelim.
Gönderdiği subliminal mesajları iyice inceleyerek fark ettim. Ne dediğini siz de duydunuz mu? Bir dakika, yanlış duymuş olabilirim. Tekrar izleyelim.
Sen şehrin ihtiyacı olan kahramansın.
Bu da Neo'ya şehrin ihtiyacı olan kahramansın diyor.
Kahramansın. Hmm. Söylemiştim zaten arkadaşlar ben bu olayı.
Aman tanrım. Yani ilk anahtar kelimemiz kahraman. <laughs> Burayı da izleyelim.
Merhaba dostlarım.
Bir dakika.
Dost.
Bunu siz de duydunuz mu? Zaten duymamış olmanız mümkün değil amına. Neo'nun giriş cümlesi. Aman tanrım. Bu kadarı da tesadüf olamaz.
Oha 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 oha.
İkinci anahtar kelimemiz dostlarım. Bu iki kelime size bir yerden tanıdık gelmiyor mu? Kahraman ve dost.
What the f Avengers?
Avengers.
Evet.
Haydi başlayalım. Avengers'da sekiz harf var. Neo Toprak'ta sekiz harf var.
What?
sekiz artı sekiz eşittir on altı.
What?
Illuminati'de on harf var. Illuminati'nin kurucusu olan kişinin adında dört hece var. on artı dört eşittir on dört.
Ne oluyor lan?
on altı artı on dört eşittir otuz. Neo'da üç harf var. Toprak'ta iki hece var. üç artı iki eşittir beş. otuz bölü beş eşittir altı. Toprağın burnunda bir Illuminati üçgeni var. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen.
Oha.
yüz seksen bölü altı eşittir otuz. Bu sonuç size bir yerden tanıdık geldi mi?
Dışarıdan sesler gelirse özür.
Hadi biraz geriye saralım ve oradan tekrar
Hayır, hayır, hayır sarmayalım lütfen, lütfen sarmayalım, lütfen sarmayalım. <laughs> Arkadaşlar, o halde benim de burnumda bir Illuminati üçgeni var. Yalnız Gamer'da bir Illuminati tespit edildi. <laughs> Neyse arkadaşlar devam edelim.
sonuna kadar devam edelim. on artı dört eşittir on dört, on altı artı on dört eşittir otuz, otuzda bir sıfır var, Illuminati'nin bir gözü var, o halde otuz artı bir otuz bir. Neo Toprak'ta bir adet Illuminati tespit edildi.
Arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de arkadaşlar şu ana kadar ne öyle söylediğim her şey yani e, şakaydı arkadaşlar. Tabii ki de Neo'yu çok izliyorum. Kendisinin izleyicisiyim. Kendisini çok ama çok ama çok seviyorum. Girdiğim her videosunda like atmayı unutmuyorum. Muhteşem bir muhteşem bir aynı zamanda Tilki kanalının da izleyicisiyim. Muhteşem videolar çekiyor Şapşiko. O halde arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu tarz videoların gelmesini istiyorsak kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz ve hoşça kalın. Benle kalın. Bay bayın. Ve yorumlarda bana sövmeyi unutmayın. O zaman bay bay.